Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın galiba 15. yıl dönümü dolayısıyla Minecraft'ta böyle ücretsiz kıyafetler gelmiş. Onları size göstereceğim. Şimdi bunu nereden alacağınızı göstereceğim. Markete giriyoruz. Burada hediyeleri görüntüle var. Oraya basınca direkt ücretsiz hediyeler görünüyor zaten. Şimdi size ücretsiz hediyeleri göstereceğim. Şöyle kendi karakterimin üstünde göstereceğim. İlk önce üstlerden başlıyoruz. Şu anda karakterim yok oldu. Bir daha bir basalım. Oyunda bir bozukluk oldu şu anda. Allah Allah. Şu anda karakterimiz yok oldu. O zaman ben de normal olarak göstereyim. Şöyle mağara oyunu şöyle göstereyim hatta. Şuradan. Heh. Şöyle bir tane üstümüz var. Mağara oyunu kapşonlusu diye. Sonra şöyle ben bir göstereyim. Ha, yanlış yaptım. Pardon. Şöyle bir silelim. Heh. Şurada şöyle bir kıyafetimiz var. Sonra yanında şöyle bir kıyafetimiz var. Böyle kıyafetlerimiz var. Şöyle de gösteriyorum sizlere. Kıyafet olarak bunlar var. Atlar deyince şöyle yine ay pardon. Böyle yine göstereyim size. Şuna. Şöyle bir nether portalı gibi bir alt gelmiş. Sonra dış giyime bakalım. Dış giyimde bayağı güzel şeyler var yalnız. Şu böyle komik bir kapşon gelmiş. Kiraz şalı gelmiş. Onu ben kullanıyorum şu an karakterimde. Şöyle bir ceket gelmiş. Şöyle bir ceket daha. Yani böyle şeyler gelmiş dış giyimde. Başka da baktığımızda yok. Ve şapkalara bakıyoruz. Şapkalarda müthiş komik şeyler gelmişti. Onları da göstereyim size. Şöyle yine kalemle. Böyle bir tane bandana gibi bir şey gelmiş. Çok komik. Sonra lama şapkası gelmiş. Böyle bir end portalı şapkası, craft table şapkası gelmiş. Böyle komik şapkalar da gelmiş. Eldivene baktığımızda bir tane var sadece eldiven. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir koyun eldiveni gelmiş. Çok güzeller. Sonra ayakkabılara baktığımızda ayakkabılardan bir şey gel. Ha, evet, bayağı bir şey geldi ayakkabılardan. Onlar da çok güzel. Öyle göstereyim. Arı ayakkabısı var. Papağan ayakkabısı var. Bir de şöyle gözetleyen bir tane ne bileyim gardiyan ayakkabısı var. Şöyle. Yüz eşyalarından bir şey gelmiş miydi hatırlamıyorum. Evet, yüz eşyalarından bir şey gelmedi. Sırt eşyalarından da bir şey gelmedi arkadaşlar. Böyle yani kıyafetler geldi. Zaten markete direkt girdiğinizde burada en üstte hediyeleri görüntüle diye bir şey geliyor. Oraya bastığında bütün hediyeleri görüntülüyorsunuz ve ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Böyle onu zaten Minecraft 1 Ocak'tan 25 Ocak'a kadar da ücretsiz hediyeler yapabiliyorsunuz. Şöyle yani. O yüzden buradan da yapabilirsiniz. Bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. Buraya ücretsiz bir mod gelmiş. 15. yıl dolayısıyla. Ona da girebilirsiniz yani. Ücretsiz böyle. Evet, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.